CiHANGİR.
He.
He değil oğlum efendim.
Efendim.
Bak. Ağzını kapa. Ne oynuyorsun?
Ne bu? Ne bunun altı? Red bu altı.
Red Bull altı mı?
Evet. Direkt onu zıplattım.
Getir de ben de oynayayım.
Sonlamaz ki. Sen benim ki. Sen de çocuksun. Çocuk değilsin, babasın.
Ben daha çocuk muyum?
<laughs> Değilsin, babasın.
Oyna bakalım hadi.
Bak direkt bunu zıplatıyorum. Para üstüne çıktı. Bana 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 çıktı. Wow. Bak bir anam. Çıkama anam. Sonunda da ben ya. Unutmadım. Temiz olsun. Temiz. Temiz. Yahu. Kalemca, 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 kalem, kalemca, kalemca, kalem, kalem, kalemca, kalemca, kalem, Otur. Boş, boş dedi. Hava yere. Hava yere.
O çoraplar neyle çıkmış mı öyle? Değil mi oğlum?